二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir Stardew Valley videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen kaldığımız yerden başlayalım. En son gökten hediyeler düşmüştü. Onu aramıştık, bulamamıştık diye hatırlıyorum. Ee, görevimiz vardı. yüz tane balçıkça mı yem diye bir şey. yüz tane yem, karınca daha doğrusu. O vardı. Onu ilerletiyorduk. Onun dışında çok bir şey yoktu diye hatırlıyorum bu dönemin. Şeye bakmayı unutmuştuk bu arada. O da aklımda. Topraktan geçinmek ne diyor? Kış geliyor. Tarım etkinliklerinin durması demektir. Kışın hiçbir ekin yetişmez. Seranız varsa başka tabii. Aa, kışın hiçbir şey ekemiyoruz. Peki yarın bütün gün yağmur yağacak. Çok güzel. Güzel bir haber aldık. Ee, yine donmaya başlıyor kendi kendine. Zaten beş günü kaldı bu ayın. Çok fazla bir şeyi kalmadı yani. Bu ay sonuna çok fazla bir süre kalmadı. Böyle hemen biz su vermeye başlayalım bütün ekinlerimize. Fıt bakalım. Ne olduğuna dair, yani en son ne yaptığıma dair pek bir fikrim yok ama e, şöyle bir görev listesine bakacak olursam sulu böcekler dört gün diyor. yirmi tane yaptık, seksen tane, yani günlük yirmi tane yapmamız lazım. yirmi tane karınca öldürürsek bizim için bayağı tatlı oluyor yani. Yapılır, hallederiz onu. Tamam, burası tamam. Böyle şuraları hemen yapalım. Bunların hediyesi var mıydı hatırlamıyorum ama yine de vereceğim. Hadi vermeyeyim ya, yeter. Şöyle cik ve gıdamızı sevelim. Şöyle iki tane saman alacağım. Bana bir tane yumurta altın vermişler. Çok iyi. Kalpleri ne kadar? Daha Cik'in herhangi bir kalp baremi görünmüyor ama. Buradan da mochimizi sevelim. Nerede mochi? Şurada bir yerdedir o zaman. Allah Allah. Yo. İçeride mi uyuyor? Yo. Burada da yok. Allah Allah. Nereye gitti acaba bu? Bilemedim şu an. Yani genelde şurada takılıyordu ama. Buralarda bir yerde mi acaba? Saman balyası. Ha, daha şeyi gösteriyor. Siloyu gösteriyor da silomuz full neredeyse. Mantar yetişmiş. Bayağı. Şöyle toplayalım hemen. Ha, şurada ya minnoş. Hemen sevelim. <laughs> Minnoşumuz şöyle bir tane buraya şey koyacağım mayonez için. Güzel. Mayonezimiz burada hazır. Bundan da bir miktar para kazanacağımızı düşünüyorum ama ne kadar kazanacağız orasını bilemiyorum maalesef. Herhangi bir ekin vesaire yok. Mantarı koyacağım. Herhangi bir şey buraya... Bunu unuttuk biz değil mi? Evet. Bunu Günter'e götüreceğim. Ee, jeotları kırdıracağım. Şu bomba kalsın. Eski tohum ne yapılıyor bilmiyorum. Şunu hatırlamam çok iyi oldu aslında benim için. Tamam, böcek eti şöyle. Ee, Willy'nin evine bırakacağız. Tamam, şöyle alayım. Ben şunu tamamen alayım. Ne olur ne olmaz diyerek. Şimdi gidip şey yapacağız. Ee, şunu da alalım. Aa, akçaağaç pekmezi. Ee, şuraya bırakamıyor muyum? Buraya bırakırım. Yapacak bir şey yok. Burada da var. Keşke bırakmasaymışız. Yem de var. Güzel. Tamam. Şimdi şöyle bir şey. Ee, kütükleri keseceğiz. Bu arada rekmiz. Şöyle bakayım. Rekis. Tamam, güzel.
Ee, şöyle şuradaki kütükleri kırdıktan sonra e, bunları taşıyacağım bu arada artık. Kerevit. Yani çok da işime yaramıyorlar. Okyanusa gidiyoruz zaten. Deniz şey okyanusa diyorum. Sahil kenarına gidiyoruz. Sahil kenarı mı denir? Sahile gidiyoruz. Ee, bir türlü doğru konuşamadım. Deniz kenarına, sahile. Tamam. Ee, orada şu e, yengeç çömleklerini oraya koyarız artık. Daha mantıklı olur hem. O zaman kışın şöyle bir yol izleyeceğiz. Ee, çiftliğimizi şekillendireceğiz. Artık kısımlar çiftliğimizde bildiğiniz üzere herhangi bir şekilde ekili e, tarım yapmaya uygun değil veya herhangi bir şey yapmaya uygun değil. Ayrıca Robin'e uğrayacağım. Madem öyle bir sera yapalım bugün, Robin'le bir konuşayım hazır aklımdayken. Sera yapabiliyor muyuz acaba? Şöyle şunları bir öldüreyim hemen. Ee, şurada iki tane daha küçük var. Bunları da elde edelim. Daha sonrasında Robin'e uğrayacağım. Deniz kenarına uğrayacağım. Deniz kenarı mı? Evet, deniz kenarına uğrayacağım. Lütfen bana dokunma, ben sana dokunmadım. Bu kuş kafasında fes mi var bunun? Neyse. Ee, gidelim şu çocuğa halini hatırını soralım. Bizim seninle aramız iyi değil mi ya? Yes. Al sana hediye vereyim. Ne, neyden hoşlanıyorsun ki sen? Herhangi bir şey sevmiyor. Böğürtlen sevmiyor. Al sana bir dal. <laughs> Ee, ben de hediye olarak görmezdim ama veresim geldi. Niye bilmiyorum. Sanırım değerlendirmeye bile almadı. Peki olsun. Marnie teyzemiz buradaysa ona bir selam verelim. Bir kapı sesi duydum. Evet buradaymış. Yo, bir şeye ihtiyacım yok. Selam vermeye geldim sadece. Aa, şuna da bir selam verelim. Lia'ya. Lia dedim ismi. Evet. Sen neyden hoşlanırsın? Sana da bir hediye verelim. Şu. Herhangi bir şey sevmiyor. Sevilmeyen hediyesi şey. Daha atıştırmalığı, niye bilmiyorum ama. O zaman sana hiçbir şey vermeyeceğim. Al bir tane öz vereyim sana. <laughs> Ee, yapacak bir şey yok. Bunu hak ettiğini düşünüyorum şu an senin. Yine en azından hediye verdim. Ee, bir şey diyemiyorum. Hemen gidelim. Şunlar, bunlarla bir şey yapabiliyor muyduk ya? Biricik monamız. Hmm. Onlar sonraki şeylerin e, içeriği herhalde. Şurada bir şey var. Onu toplayacağım. Öyle taşçıklı çöp. Hemen gidelim. Ee, şu sağ tarafa da bakacağım ve şu çömlekleri oraya koyacağım. Şuraya koyuluyor mu mesela bunlar? Koyulmuyor, yok. Ama şuraya koyuluyor. Tamam. Tamam, şunu da doldurduk. Burada herhangi bir şeyimiz var mı? Yok. Çok kötü. Peki yapacak bir şeyimiz yok. Hemen gidelim sahile. Robin'le konuşacağız daha. Şey sahile diyorum. Ee, madenciye. Jeotlarımızı kırdıracağız. Günter'e şu çiğneme çubuğunu vereceğiz. Buradaki zaten görevi aldık. Ee, başka da yapacak bir şeyimiz yok herhalde diye düşünüyorum şu an. Evet yok sanırım. Madende şey arayacağız. Karınca arayacağız. Ödül gelmiş. Peki müzeye bağışta bulunayım. Bir ödül daha geldi. Çok iyi. Ne bu? Ayı heykelci. Teşekkür ederim. Yani hiç yoktan bir şeylerin karşılığını alıyoruz en azından. Diğerlerinin aksine. Ben de bir jeot işleyeyim. yirmi tane demir güzel. Bir ateş sarı zırnık. Peki kil. Ee, Günter'de varmış bu. Şimdi şöyle otobüs durağı diyeceğim. Etrafa bir sürü gizemli hediye saçılmıştı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Aa peki. <laughs> Rastgele tıkladım ve verdi. Ee, etrafa ödül dağıtılmıştı bir sürü. Gizemli ödül mü hediye mi neyse artık. Ee, onları hiçbir yerde bulamıyorum. Acaba onlar nerede? Şuraya atacak bir şeyimiz var mı? Ekstra yok. Ee, kimse herhalde çalmaz diyerek şu sandalyeyi koyacağım. Şuraya da ayı figürü koyacağım. O bayağı büyük. Aa, şuraya da koyamıyorum. Tamam, şuraya koyduk. Tatlış oldu bayağı. Ee, bu midyeyi niye vermedi buraya? Midyenin yeri başka bir yer mi acaba? Bilmiyorum. Böyle bir gidelim biz yavaştan Robin'e doğru. Mochi'miz yine sol tarafta kendi kendine oynuyor. Ee, bu ödüller nerede acaba? Herhangi bir bilgim yok. Ne olduğuna dair de bir bilgim yok. Hani ödül dediği şey ne? Gizemli e, şey dediği. Bilmiyorum ama bakacağız artık. Ee, olmazsa ben bir dahaki bölümün başında Wiki'den bakarım ona ne olduğuna dair. Ne oluyor? Buyur bakalım. Yeni yaptım. Bu hayvanlı yatağı vadimizin en iyi kerestelerinden yaptım. Peki. Şey Robin, dört hayvanımız, hayvanın olayı nedir? Boşuna malzeme harcamışsın gibi duruyor. Biz buna güzellik diyoruz. İnsanların hoşuna gidiyor. Yani beğeniyorlar. Peki anladım. Yine de bu yatağın sağladığı kaliteli uykuyu bozmasını öğrenemeyiz. Ee, bir şeyler bir şeyler. Bazen sırf beni deli etmek için konuşuyorsun diyor herhalde. Merhaba Mimosa, gelsen geleyim. Ne oluyor? Şuna bir bak. Topladığım malzemelerle bu yatağı yaptım. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ne düşünüyorsun? Estetik olarak mükemmel. Evet dedi şu arkadaş da, neydi bunun adı? Hatırlamıyorum. Öksürürüm. <laughs> Bana ihtiyaç olursa kulübenin orada olacağım. Artık kendi bir prototip olduğundan dükkanda satmaya başlayabilirim. Harika. Mimosa, bundan bir tane senin evinde güzel durabilir. Ne dersin, ne dersin? Sana da bir tane yapayım mı? Çok hoşuna gitti bizim karakterimizin. Ee, çiftlik yapısı inşa et diyelim. Ee, ahır, kuyu, silo, değirmen, baraka, balık havuzu, taş baraka, balçık kümesi. yirmi adete kadar balçık geliştirebilirsin. Sol büyüklüğünde olunca balçık topu oluşturur. İridium külçesi falan istiyor. Ee, kuyuda ne var? Sulama kanalını doldurabileceğim bir yer sağlar. Peki ilerleyen zamanlarda da tekrar şeye gelmeyelim diye. Şu an yapamıyoruz. Aa, çünkü şunun ödülüydü sera. Evet, buranın ödülüydü. Bu yıl sera yapmamız imkansız gibi duruyor. Yer mantarı yağı falan istiyor. Ve şuradan bunları istiyor. Yok, yapamayız bu yıl. Bu yıl imkansız. Önümüzdeki yıl değerlendireceğiz bu konuyu. Biz en iyisi madene gidelim. Madende biraz şey yapalım ve ayrıca şey vardı. Madende bu kadar ilerleyebilen çok az insan gördüm falan dedi. Demetrius'a bir selam verelim. Nasıl gidiyor Mısır Cartçur. Aynen aynen ondan. <laughs> Neler yapıyorlar. Şöyle girelim maceracılar loncamıza. Geri döndüm. Ee, şuradan bakıyordum. Ödül almak için Gil'le konuş. Tamam. Sert şapka. Şu ne? Ayrıca ne kaldı bize? bin altı yüz tane balçıkça, yetmiş tane boşluk ruhu falan. Yarasa yaptık. Bunları yaptık. iki yüz tane, üç yüz tane toz tayfı, kaya yengeci falan filan. Peki. Ve ben şeyin oradan, ee, şeye bakmadım hiç. Neyse gitmeden bakarız artık. Yapacak bir şey yok. Eve dönmeden önce bakarız ona. Ee, yakında kimin doğum günü var, kime ne yapacağız falan diye. Buralarda daha çok bunlar varmış. Peki yanlışlıkla buraya bastım ama.
Benim için daha iyi olduğu söylenebilir şu an. Şöyle burayı kazalım. Ben bir dahaki bölümün başında o gizemli hediyeye bakacağım açıkçası. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu arada hala rekiz değil mi? Bir sıkıntı yok. Evet. Gayet iyiyiz. Ve bir tane bile aşağı kat merdiveni çıkmadı bize. Ne kadar kötü ya. Of dediğim anda çıktı. Böyle toplayayım buraları. Şurada bir şey yok. Ee, buralarda bir şey var mı? Sanırım yok. En azından merdiven var. Güzel. Şurada muhtemelen evet şunlardan var diyecektim. Bir tane daha olabilir. Şu larvaların çok fazla olması aslında çok iyi oluyor. Bayağı bunlar çok iyi gerçekten. Çok iyi ee, şey oluyor. Görevi tamamlamam. Böyleymiş gizem kutusu. Tamam. Bulduk. Gizem kutusu bulduk. Çok iyi oldu bizim için. Şu bakırları da alacağım bu arada. Ee, bakır işime yarayabilir ilerleyen zamanlarda. Şöyle daha saat yedi ve bu bizim için çok iyi haber. Gizem kutusunu bulmuş olmak çok mutlu hissettiriyor aslında şu anda beni. Bir dahaki bölümün başında açtırabiliriz ama şu anda gidemem. Ee, maalesef bir müddet merak içerisinde kalacağız. Yapacak bir şey yok ama. Heh, şunlardan da her ne kadar nefret de etsem ee, şu an görev icabı yapmam gerekiyor ve aslında bolca gelebilir ondan. Sesi bile beni rahatsız ediyor ama maalesef çok iyi. Artık burada da çıkmaz diye düşünüyor. Aa, burada da var, tamam, çok iyi. Ben burada olmayacaklarını düşünmüştüm. Şöyle şu tarafta da vardır. Evet. Aa, buna hasar da veriyor. Çok ilginç. Peki. Yani pupa evresinde olan bir canlı çok hareket etmez ama. Peki olur. Şöyle buralara bakayım. Herhangi bir çıkış yolu var mı? Evet bulduk. Çok iyi. Burada iki tane var. Bir tane de uçan hali geliyor. Bir tane şurada evrimleşmişi var. Hop. Kaç etti bunlardan? otuz sekiz. Tamam, çok iyi ilerledik. yirmi iki sürdü zaten. Bugün de yirmi tane yapmam gerekiyordu. Aa, şu yaratık. Peki. Lütfen bir merdiven daha çık. Rica ediyorum. Lütfen. Artık saat geç oluyor. Yani enerjim de çok heh, fazla kalmamışken. Kışın e, ekin ekememek bir tık beni üzdü aslında. Bu yıl zaten hiç ekemeyeceğiz. E, serayı yapamadığımızdan dolayı. Ama ilerleyen e, yıllarda rahata kavuşuruz diye düşünüyorum. Of, bu çok iyi oldu. Şöyle hemen burayı bir kontrol edeyim. Daha fazla e, karınca var mı? İsmi neden karınca hiçbir fikrim yok. Şöyle hemen halledeyim burayı. Geot, bayağı geot çıktı. Gizemli kutumuz da var. Gizemli kutuları aslında kış girişinde mi açsak diye düşünüyorum. Çünkü e, dönemsel bir şey olabilir ve bir tane daha gizemli kutu. Şurada hemen başka karınca var mı diye ona bakacağım. Sonra geri koşacağım.
Kaç etti toplam? beş yarıladık. Çok iyi. Yarılamış olmak çok iyi. Şurada bir slime var. Hemen alt kata inip üst kata çıkacağım. Madenden ayrıl diyeceğim. Çünkü artık saat on iki oldu. Ve kasaba diyeceğim. Tamam, ben de biliyorum geç oluyor da yapacak bir şeyim yok. Buradan hemen, e, şeye bakacağım. Takvime bakacağım. Yakın zamanda neler oluyor. İki gizemli kutumuz var. Bunu biz geliştirmiş miydik hatırlamıyorum. Aslında şey, e, bir dede ve şey vardı ama onlara hiç selam vermiyoruz artık. Evet, George dedenin şeyi, e, varmış. Çok güzel, onu unuttuk. Kitapçı diye bir şey varmış, iki tane. Ve, e, yakında bir festival var. Peki, güzel haber. Biz en iyisi gidelim. Bu arada kameramın ortasında hemen şöyle göstereyim, şu kısımda içten bir, e, şey var. Toz oluşmuş. Sanırım nasıl oluştuğuna dair en ufak bir fikrim yok. Ve ne yaptıysam onu halledemedim. O yüzden mecburen orası siyah bir şekilde kalacak. Of, bugün bayağı verimli bir gün oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.